Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce benzer videoların sayısının ve kalitesinin artması için kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yapmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu enzimler. Öncelikle enzim nedir sorusunu cevaplayarak başlayalım. Canlılarda pek çok biyokimyasal reaksiyonun gerçekleştiğini biliyoruz. Canlılarda gerçekleşen bu biyokimyasal reaksiyonların aktivasyon engelini düşüren ve reaksiyonları hızlandıran, sonrasında da reaksiyonlardan değişmeden çıkan katalizör moleküllere enzimler adı verilmektedir. Bakın şuradaki figürde bir duvar ustasını görüyorsunuz. Tuğlaları dizerek bir duvar meydana getiriyor. İşlem bittikten sonra usta yeni bir duvar inşa etmek için tekrar çalışabilir. İşte enzimleri de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Enzimler substratı ürüne çeviren ve biyokimyasal reaksiyonların aktivasyon enerjisini düşürerek onları hızlandıran moleküllerdir. Enzimleri anlatmaya başlamadan önce katalizör adını verdiğimiz moleküllerden bahsetmemiz gerekiyor. Katalizörler reaksiyonlara girip o reaksiyonları hızlandıran ve hiçbir değişikliğe uğramadan reaksiyondan çıkan maddelerdir. Enzimler de bir çeşit katalizör oldukları için tepkimelerde tekrar tekrar kullanılabilir. Şuradaki grafikte reaksiyon yolunu ve reaksiyonun enerjisini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tepkime eğer katalizörsüz gerçekleşirse bakın pik daha yüksektir. Daha yüksek miktarda enerji kullanılması gerekir. Ancak katalizör kullanıldığı zaman tepkimenin aktivasyon enerjisi engeli düşer ve tepkime çok daha hızlı gerçekleşebilir. Aynı durum enzimli ve enzimsiz gerçekleşen reaksiyonlar için de söz konusudur. Substratlar ürüne dönüştürülürken eğer enzim kullanılmazsa aktivasyon engelini aşmak için daha uzun süre beklemek ve daha çok enerji harcamak gerekir. Ancak enzim kullanılırsa aktivasyon enerjisi engelini aşmak daha kolaydır. Şunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar, enzimlerin görevi reaksiyonları başlatmak değildir. Onun yerine enzimlerin görevi reaksiyonları hızlandırmaktır. Organizma bünyesindeki biyokimyasal reaksiyonların bazılarının başlayabilmesi için reaksiyona giren moleküllerin kinetik enerjileri bazen yeterliyken bazılarında ise o molekülleri reaksiyona sokabilmek için A T P enerjisi kullanmak gerekmektedir. Tepkime başladıktan sonra eğer ortamda yeterli aktivasyon enerjisi bulunmazsa tepkime birden duracaktır. Peki bir biyokimyasal reaksiyon nasıl hızlandırılabilir? Bunun iki temel yolu vardır. Ya yüksek ısı enerjisi kullanırsınız ya da bir katalizör kullanırsınız. Yüksek ısı enerjisi kullanmak bir çözümdür, evet.
Ancak ortam ısısı arttıkça evet moleküllerin kinetik enerjileri artacaktır. Birbirleriyle çarpışma olasılıkları artacaktır ve bu tepkimeyi haliyle hızlandıracaktır. Diğer yandan sıcaklık artışı organizmaların bünyelerinde bulunan proteinlerin yapısını bozacağı için, yani onları denatüre edeceği için hücrelere zarar verecektir. Dolayısıyla biyolojik reaksiyonları hızlandırmak için ısı kullanmak yerine enzimler tercih edilmektedir. Enzimleri yapılarına göre temelde iki gruba ayırmak mümkündür. Bunlardan bir tanesi basit yapılı enzimlerken bir diğerisi bileşik yapılı enzimler, yani holoenzimlerdir. Her iki grup enzim de aslında hücre içinde üretilir. Enzimlerin sonuna A Z eki getirilirse o enzim aktif anlamına gelmektedir. Ancak enzimin sonundaki ek jen ile bitiyorsa o zaman o enzimin pasif olduğu anlaşılır. Mesela amilaz aktif bir enzimdir. Lipaz, tripsin ve pepsin de aktif birer enzimdir. Ancak tripsin ya da pepsin yerine tripsinojen ya da pepsinojen demiş olsaydık bu durumda o enzimlerin inaktif formlarını anlamamız gerekirdi. Basit yapılı enzimler sadece protein yapıda oluşurlar. Şurada görmüş olduğunuz enzim basit yapılı bir enzimdir ve sadece protein yapıda bir moleküldür arkadaşlar ve ribozom organeli tarafından sentezlenirler. Bileşik yapılı enzimler yani holoenzimler ise protein yapılı kısımlarının yanı sıra şurada yeşil ile sembolize edilmiş olan yardımcı bir gruptan oluşmaktadırlar. Bileşik enzimlerde enzimin protein kısmına yani şu kısmına apoenzim adı verilmektedir. Apoenzim substratı tanıyan ve ona özgü olan kısımdır. Yani anahtar kilit özgüllüğü söz konusu olduğunda substratın enzimin aktif bölgesine bağlandığı şu kısım bileşik enzimin apoenzim kısmında yani protein kısmında yer almaktadır. Yardımcı kısım ise kofaktör olarak bilinmektedir arkadaşlar. Bu kısım özellikle apoenzimle birleşerek o enzimin aktifleştirilmesinden sorumludur. Kofaktörden bahsetmişken aynı zamanda bir diğer terim olan koenzimden de bahsetmek gerekiyor. Kofaktörler genellikle inorganik maddelerdir arkadaşlar. Demir, bakır, çinko, magnezyum, mangan, selenyum gibi metal iyonları kofaktörler olarak görev yapmaktadır. Ancak kofaktör eğer organik bir madde ise işte o zaman adı koenzim olur. Mesela canlı bünyesinde bulunan N A D, F A D, B vitamini ya da C vitamini gibi organik bileşikler koenzim olarak bilinmektedir arkadaşlar.
Bakın şuradaki denklemden de göreceğiniz üzere apoenzim koenzimle birleşirse, yani bu bir vitamin olur, o zaman bir bileşik enzim yani holoenzim meydana gelir. Ancak apoenzim bir metal iyonuyla birleşirse ki bu kofaktördür, sonuçta yine bir bileşik enzim yani holoenzim meydana gelir. Apoenzimler farklı dahi olsalar aynı yardımcı kısımlara sahip olabilirler. Ancak diğer yandan bir apoenzim sadece özgül bir yardımcı grup ile çalışacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla hücrelerde apoenzim çeşidi sayısı yardımcı grup sayısından daima fazla olacaktır. Buradaki tabloda bazı enzim ya da proteinlerin kofaktör olarak hangi metal iyonlarıyla birlikte çalıştığı gösterilmiştir. Örneğin karbonik anhidraz çinko ile çalışır. Alkol dehidrogenaz yine çinko ile çalışır. Sitokrom ve ferrodoksin oksijenli solunum reaksiyonlarında görev yapan önemli proteinlerdir ve demirle çalışırlar. Sitokrom oksidaz ise bakırla çalışır. Şunu özellikle vurgulamak gerekiyor arkadaşlar. Holoenzimlerde yani bileşik enzimlerde enzimin substratı tanıyan kısmı apoenzim kısmıdır. Substrata etki eden kısım ise onun kofaktörü yani yardımcı grubudur. Bir diğer önemli hususu daha hatırlatmak gerekiyor. Bileşik enzimlerin sentezi önce ribozomda gerçekleşir. Çünkü bu en nihayetinde bir proteindir. Ardından endoplazmik retikulumda işlenir ve en son Golgi organeli tarafından paketlenerek hazır hale getirilir. Az önce size enzimlerin hücre içinde üretildiğinden bahsetmiştim. Çünkü canlının sahip olduğu genetik şifre yani D N A'sının üzerindeki gene göre uygun bir m R N A sentezlenir. Bu sürece transkripsiyon adı verilir. Daha sonra m R N A D N A'dan almış olduğu bilgiyi ribozomlara getirir. Bu da translasyon işlemidir. Burada ribozomlarda m R N A'nın getirmiş olduğu genetik bilgiye göre sırasıyla amino asitler arka arkaya sıralanıp birbiriyle peptit bağı oluşturacak şekilde bağlanırlar ve olgun bir protein oluşur. O protein de enzim olarak görev yapabilir arkadaşlar. Dolayısıyla enzimler hücre içerisinde üretilirler. Ancak hem hücre içinde hem de hücre dışında kullanılabilirler. Enzim substratına kalıcı olarak bağlanmaz. Geçici olarak aktif bölgesinden bağlanır arkadaşlar. Dolayısıyla enzim biçim değiştirerek substratı sarmalar ve bir enzim substrat kompleksi meydana gelir. Bakın şurada bir enzim molekülünü görüyorsunuz. Şuradaki ise bir substrat molekülüdür. İkisi birbirine bağlandığında bir enzim substrat kompleksi meydana gelir. Başlangıçta tek parça halindeki substrat reaksiyondan çıktıktan sonra şurada da görmüş olduğunuz gibi iki parça haline gelir. Reaksiyon tamamlanmıştır ama enzim herhangi bir değişime uğramadan reaksiyondan çıkar Sonra başka bir biyokimyasal reaksiyonu gerçekleştirmek üzere yoluna devam eder. Enzimlerin reaksiyonları katalizlemeleri sırasında hangi maddelerin miktarlarının arttığını, hangilerinin miktarlarının azaldığını buradaki grafikte görebiliriz. Herhangi bir biyokimyasal reaksiyon başladığında amaç nedir? Substratı ürüne dönüştürmektir. Dolayısıyla reaksiyon başladığı andan itibaren substrat konsantrasyonu azalacaktır. Bunun tam tersi olarak da ürünlerin miktarı artacaktır. Reaksiyon başladığında ortamdaki serbest enzim molekülleri substratlara bağlanacağından dolayı önce serbest enzim miktarı azalacak. Daha sonra enzimler işleri bittikten sonra serbest kalmaya başlayacakları için ortamdaki miktarları tekrar artacaktır. Reaksiyonun başlangıcında da enzim substrat kompleksinin konsantrasyonu önce giderek artacak. Ardından reaksiyonun sonlarına doğru enzim substrat kompleksinin konsantrasyonu azalacaktır. Enzimler oldukça hızlı çalışan moleküllerdir arkadaşlar. Mesela al yuvarlarımızda bulunan akciğerden aldıkları oksijeni dokulara, dokulardan aldıkları karbondioksiti de tekrar akciğere getirirler. Bakın, karbondioksit ile su bir araya gelir, karbonik anhidraz enzimi aracılığıyla karbonik asite dönüşür. Bu reaksiyon oldukça hızlı katalizlenir. Enzimler tek yönlü çalışabilecekleri gibi aynı zamanda çift yönlü yani tersinir de çalışabilirler. Mesela sindirim enzimleri tek yönlü çalışan enzimlerdir. Ancak az önce bahsettiğim karbonik anhidraz tersinir çalışır. Yani hem karbondioksit ve suyun birleşimiyle karbonik asiti meydana getirir hem de bunun tam tersini, yani karbonik asitin karbondioksit ve suya parçalanmasını sağlar. O nedenle karbonik anhidraz tersinir yani çift yönlü çalışan bir enzimdir. Bazen enzimlerin takımlar halinde çalıştığını görürüz. Böylesi durumlarda bir önceki enzimin ürettiği ürün bir sonraki enzimin substratı olacaktır. Bakın şurada A molekülü bir numaralı enzim tarafından B molekülüne dönüştürülür. A molekülü enzim bir için substrattır. B molekülü aynı enzim için üründür arkadaşlar. Gelelim enzim ikiye. Aynı B molekülü enzim iki için substrat olurken C molekülü bu enzim için ürün olacaktır arkadaşlar. Bazen başlamış olan bir biyokimyasal reaksiyon yine aynı biyokimyasal yolda oluşan son ürün ya da ürünler tarafından durdurulabilir. Buna feedback yani geri besleme mekanizması adı verilir. Şöyle düşünün, herhangi bir reaksiyonu başlattığınızda reaksiyon sonsuz bir şekilde devam etmeyecektir. Eğer reaksiyon sonsuz bir şekilde devam edecek olursa hücrenin metabolik tekerlekleri fırıl fırıl dönecek. Bu amacının dışına taşmak anlamına gelecek. Hem ihtiyaçtan fazla ürün oluşacak hem de enerji sarf edilecektir boş yere.
Ancak şuradaki reaksiyonda olduğu gibi enzim bir A molekülünü B molekülüne çeviriyorsa, enzim iki de B molekülünü C molekülüne çeviriyorsa, enzim üç de C molekülünü son ürüne yani D molekülüne çeviriyorsa ve D molekülü de yeterli miktarda sentezlendikten sonra dönüp enzim biri inhibe ediyorsa burada bir feedback geri besleme mekanizması söz konusudur. Dolayısıyla son ürün olan D yeterli miktarda sentezlendiğinde biyokimyasal reaksiyonu tam bu noktadan kapatır. Böylelikle bu reaksiyon artık çalışmaz hale gelir. Konunun girişinde size proteinlerin D N A'daki şifreye göre sentezlendiğinden bahsetmiştim. Bugünkü konumuz olan enzimler de birer protein molekülü olduğuna göre onlar da yine D N A üzerindeki genlere göre sentezlenmektedir. Şurada bir reaksiyon serisi görüyorsunuz arkadaşlar. Gen bir tarafından sentezlenen protein yani enzim, enzim bir olarak adlandırılır. Bu enzim A molekülünü B molekülüne çevirir. Gen iki tarafından sentezlenen protein yani enzim iki ise B molekülünü C molekülüne çevirir. Gen üç tarafından sentezlenen protein yani enzim üç ise C molekülünü D molekülüne çevirir. Eğer gen ikide herhangi bir mutasyon meydana gelecek olursa enzim iki sentezlenemeyecektir. Dolayısıyla B molekülünden C molekülünü sentezlemeniz mümkün olmayacaktır. Bu durumda reaksiyonun sağlıklı bir şekilde devam etmesi mümkün değildir. C molekülü elde edemezsiniz. C molekülü elde edemezseniz ondan D molekülü de elde edemezsiniz. Ya ortama bir C molekülü koymanız gerekiyor ya da gen ikideki mutasyonu düzelterek enzim ikinin çalışır hale gelmesini sağlamanız gerekiyor. Buradaki figürden de göreceğiniz üzere D N A üzerindeki genetik bilgi kullanılarak m R N A üretilir. Bu işleme transkripsiyon adı verilir. Daha sonra m R N A üzerindeki genetik bilgiye göre ise protein molekülü üretilir. Bu işleme ise translasyon adı verilmektedir. Enzimlerin çalışmaları için eğer uygun ortam hazırlanırsa hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilirler. Birkaç slayt önce size enzimlerin aktif ve pasif formlarından bahsetmiştim. İnaktif durumda iken ojen eki aldıklarını ve aktif duruma geldiklerinde ise A Z enzim son ekiyle adlandırıldıklarını söylemiştim. Bakın, tripsinojen sonundaki ojen ekinden dolayı inaktif bir enzimdir. Aktif olabilmesi için sonundaki jen ekinin kalkması gerekiyor. Bakın, tripsin aktif bir enzim. Aynı durum pepsinojen için de geçerlidir. Sonundaki jen eki kaldırıldığı zaman aktif enzim olan pepsine çevrilir. Burada da aktif enzimlere örnek görüyorsunuz. Lipidleri sindiren enzim lipazdır. Bakın sonundaki A Z ekine dikkat edin. Sükrozu yani bir disakkarit olan çay şekerini sindiren enzim sükraz enzimidir. Laktozu sindiren enzim ise laktaz enzimidir. Enzimler fermentasyon teknolojisinde oldukça değerli moleküllerdir.
Ekmek, peynir, kahve, şeker, vitamin ve sirke gibi pek çok gıdanın üretiminde enzimler aktif olarak kullanılmaktadır. Aynı zamanda biyodönüşüm yani biyotransformasyon reaksiyonlarında bazı ilaçların ve antibiyotiklerin üretiminde de yine enzimlerden faydalanılmaktadır. İlave olarak enzimler organik besin maddelerini parçalama yeteneğine sahip oldukları için giysilerin temizlenmesi amacıyla çamaşır deterjanlarının yapısına katılabilirler. Diğer yandan organik besin maddesi kiri taşıyan bulaşıkların temizlenmesi için bulaşık deterjanlarının yapısında da enzimleri görmek mümkündür. Enzimlerin başka yetenekleri de vardır arkadaşlar. Örneğin ham petrol taşıyan tankerlerden denize petrol sızıntısı olursa, ki petrol biliyorsunuz hidrokarbonlardan oluşur. Yani uzun zincirli karbon iskeletinden meydana gelir. Bu hidrokarbonları hidroliz edip parçalayabilme yeteneğine sahip olan bazı enzimler vardır. İşte bu enzimleri taşıyan mikroorganizmalar kullanılmak suretiyle denizin üzerindeki ham petrol kirliliği ortadan kaldırılabilir. Dolayısıyla ham petrolün çevreye verdiği zarar da elimine edilebilir. Enzimler vücudumuzda pek çok özgül biyokimyasal reaksiyonu katalizlediklerinden dolayı eksikliklerinde bir takım kalıtsal hastalıklar ortaya çıkar. Bu tarz hastalıkların tedavisi için ilgili enzimin dışarıdan alınması gerekmektedir. Enzimlerden bahsetmişken enzimlerin etkinliğini artıran ya da azaltan bazı maddelere de değinmek gerekiyor. Enzimlerin etkinliğini artıran maddelere aktivatör, azaltan maddelere ise inhibitör adı verilmektedir arkadaşlar. Örneğin vitaminler, hormonlar, safra tuzları, su, mangan, nikel, klor ya da magnezyum gibi maddeler genellikle enzimlerin etkinliğini artırmaktadır. Ancak diğer yandan ağır metaller yani civa, kurşun, arsenik, siyanür ya da toksinler, zehirler, örneğin böcek, yılan ya da mantar zehirleri, antibiyotikler ya da pek çok ilaç enzimlerin etkinliğini azaltmaktadır. Yani inhibitör olarak görev yapmaktadır. Bakın şurada ortamda herhangi bir inhibitör yok. Dolayısıyla enzim substratına çok kolay bağlanabiliyor. Bazı inhibitörler yapısal olarak substrata çok benzediklerinden dolayı substrat yerine gelip aktif bölgeye bağlanırlar ve burayı kapatırlar. Bu durumda substrat aktif bölgeye bağlanamayacağı için biyokimyasal reaksiyon gerçekleşemez. Bu tip inhibitörler aktif bölgeye bağlanmak için substratla yarış halinde olduklarından dolayı bu tip inhibisyona kompetitif yani yarışmalı inhibisyon adı verilmektedir arkadaşlar. Bu tip maddeler de yarışmalı inhibitör olarak bilinmektedirler. Bir diğer inhibisyon çeşidi ise yarışmasız inhibisyondur. Yani non-kompetitif inhibisyondur arkadaşlar. Bu tarz inhibitörler aktif bölgeye bağlanmazlar.
Onun yerine allosterik bölge adını verdiğimiz ve aktif bölge dışındaki bir bölgeye bağlanırlar. Bu bağlanma sonucunda ya aktif bölgeyi kapatırlar ya da onun yapısını değiştirirler. Her iki durumda da substrat gelip buraya bağlanamaz. Dolayısıyla biyokimyasal reaksiyon durur. Bu tip inhibitörler substratla rekabet etmeden biyokimyasal reaksiyonu durdurdukları için yarışmasız yani non-kompetitif inhibitörler olarak bilinir. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörleri bir sonraki videomuzda ele alacağız. Videonun başlangıcında da söylediğim gibi benzer videoların sayısının ve kalitesinin artması için abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, yorum yapmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.